Arkadaşlar, kayıp anahtarı keşfetmeye hoş geldiniz. Kayıp anahtarı keşfederek hayatınızı nasıl mahvetmeyeceğinizi öğreneceksiniz. Ben Emre ve bu videoda kayıp anahtar üzerine konuşacağız. Nasıl hayatını mahvetmezsin ise bizim ana odağımız olacak. Öncelikle kayıp anahtarın ne olduğuna birlikte bakacağız. Biliyorum, öncelikle kayıp anahtarın ne olduğunu bilmen gerekiyor. Sonrasında kayıp anahtarı neden kullanman üzerine odaklanacağız. Sonrasında ise kayıp anahtarı nasıl kullanırsınla pratik bir çözümün olacak elinde. Hadi başlayalım derim. Öncelikle kayıp anahtar nedir? Buna bakalım. Şimdi bu anahtarın iki tane özel, bu kavramın iki tane özelliği var arkadaşlar. Bir anahtar, iki ise kayıp. Yani anahtardan bunun birçok şeyi açabildiğini, kayıp olmasındansa bu anahtarın var olduğunu ancak şu an bulunamadığını çıkartabiliriz. Bu anahtar dünyadaki herkese bence var. Ve bu anahtarsa dünyadaki birçok insanda, belki hepsinde değil ama birçok insanda kayıp durumunda. Kendine de bunu sormanı istiyorum. Bu anahtar sende de kayıp durumda olabilir ve şayet kayıp durumdaysa hayatını mahvediyor olabilirsin. Ve bu anahtarı alarak, bu anahtarla gereken kapıları açarak hayatını mahvetmezsin. Bir düşün, burada videoyu durdurmanı isterim. Sence bu anahtar ne olabilir? Hayatını mahvedecek veya mahvetmeyecek kadar, buna vesile olabilecek kadar kritik bir yere sahip, kritik bir değere sahip bu anahtar sence ne olabilir? Bunu düşünmeni senden istiyorum. Eğer düşündüysen, durdurduysan ki durdurduğunu varsayıyorum. Bu anahtarı vakit geçmeden seninle paylaşıyorum. Bu anahtar sensin arkadaşlar. Daha doğru ifadeyle bu anahtar sen ile ilgili olan şeyler. Şimdi ne demek istiyorum? Şimdi bazı kavramlar vardır hayatta. İlgi, sevgi, saygı, değer, onay, takdir, değil mi? Bunu insanlar elde etmek için ellerinden geleni yaparlar. Bir etrafına bak, ailene bak, toplumuna bak, arkadaşlarına bak, çevrene bak. Her düzeyde insanlara bak. Tüm insanlar bunlar için oradan oraya koşturur vaziyette. Daha fazla onay almak için, daha fazla sevgi almak için, daha fazla saygı almak için, daha fazla değer görmek için, daha fazla güven hissetmek için. Oradan oraya insanlar koşuşturuyor. Ama kim koşuşturuyor derseniz, anahtarı kayıp vaziyette olan insanlar koşturuyor arkadaşlar. Anahtara sahip olan insanlarsa ne yapıyor derseniz işte kritik kısım burada geliyor. Bizim Bu sevgiyi, saygıyı, güveni, değeri kendimize kullandığımız her vakitte anahtarı, o kayıp anahtarı bulduğunuzu ve kullandığınızı düşünmenizi istiyorum. Ne demek istiyorum? Örnek veriyorum, sizin kendinizi sevdiğiniz vakit bu kayıp anahtarı artık anahtar olarak kullanıyorsunuzdur. Siz kendinize değer verdiğiniz vakit bu kayıp anahtarı kullanıyorsunuzdur. Siz kendinize saygı duyduğunuz vakit bu kayıp anahtarı kullanıyorsunuzdur arkadaşlar ve örnekleri böyle çoğaltabiliriz. Yani bu anahtar ne zaman kullanılıyor? Bizim dışarıdan beklediklerimizi, ki bu temel şeyler olarak söylüyorum, saygı, sevgi, güven, değer, takdir, onay gibi, bunları kendimize karşı dışarıdan beklemeden veya dışarıdan ikinci veya üçüncü sırada bekleyerek ama ilk başta kendimizden bunu bekleyerek ve aslında da vererek bu anahtarı kullanmış oluyoruz. Ve bu birçok kapıyı da açmış oluyor ve ilerleyen dakikalarda bunlar üzerinde konuşacağız. Şimdi anahtarı anladığınıza göre bu anahtarı neden kullanmalısın kısmına geçelim. Arkadaşlar, eğer hayatta, örnek veriyorum, sevgi üzerinden gidelim. Eğer siz hayatınızda sevgiyi veya burada onay desek belki daha güzel olur. Sevgi yerine onay, onayı kullanalım. Çünkü aklınızda daha onay ve değer üzerine konuşalım. Aklınızda daha iyi belirleyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar, siz hayatınızda değeri ve onayı eğer kendinize vermek yerine başkalarından beklerseniz sürekli hayatta başkalarının esiri olursunuz. Burada şu an kayıp anahtarı neden kullanman gerektiğini açıklıyorum. Sürekli olarak başkalarının kölesi olursunuz arkadaşlar. Hiçbir zaman özgür olamazsınız. Sürekli olarak birisinin size değer vermesini, birisinin sizi onaylamasını beklersiniz ve isterseniz diğer kısımlarda bunu yayalım. Birisinin size değer vermesini, birisinin size saygı duymasını, birisinin sizi güven, size güvenmesini, birisinin sizi onaylamasını, birisinin sizi sevmesini, birisinin sizi takdir etmesini sürekli olarak beklersiniz. Aslında bunlarda bir sıkıntı yok ama bunlara öncelik yapmakta bir sıkıntı var. Yani anahtarı başkalarının eline verip hadi bu kapıyı açsana, hadi bu kapıyı açsana dememize bir sıkıntı var. Yoksa bu anahtarın başkalarında da olup bizim için kullanmalarında hiçbir sıkıntı yok. Zaten herkeste bu anahtar var. Ama ilk başta bu anahtar bizi açması gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin ilk başta kendinizi sevmeniz, kendinize değer vermeniz, kendinize saygı duymanız, kendinizle olan kavramları kendinize en güzel şekilde verebilmeniz gerekiyor. Yani başkalarından beklediğiniz birçok şeyi şu an kendinize bunu sormanızı isterim. Acaba siz kendinize veriyor musunuz? Başkalarına ve başkalarından beklediğiniz birçok şeyi şayet siz kendinize vermiyorsanız o zaman bu istediklerinizi başkalarından aldığınızda dahi geçici bir kısa dönemli bir haz yaşayacaksınızdır. Bunun dışında sürdürülebilir bir fayda elde edemeyeceksinizdir. Bunu unutmayın. Birisinin beni sevmesini veya birisinin beni takdir etmesini bekliyorsam birisi beni takdir eder belirli şekillerde, sözüyle, davranışıyla ve sonrasında bu takdiri geçtikten sonra, aradan zaman geçtikten sonra tekrar takdirini beklerim.
Bu herhangi bir insan olabilir bu arada. En yakın ailenizden, eşinizden, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan herhangi bir e, takdir beklemek olabilir. Sevgi, saygı için de geçerli. O yüzden siz bu anahtarı kullandığınız vakit, bu kayıp anahtarı görünür hale getirdiğiniz vakit, ki neden görünür hale getirmekten bahsediyorum? Neden bu anahtarın herkeste olduğunu ama birçok insanın bu anahtarı kullanmadığından bahsediyorum? Etrafınıza bakarak bunu görürsünüz. Birçok insan belki sosyal medya gibi ya da toplumun farklı koşullanmalarından kaynaklı olarak sürekli olarak gözü dışarıdan bir şeyler bekliyor. Yetişme tarzımızın da, yetişme tarzlarının da bunda birçok e, önemi var, yeri var. Ama sürekli olarak bir şeyleri dışarıdan bekliyoruz. Ve bir şeyleri dışarıdan beklediğimiz için de aslında bu anahtarı kendimiz için asla kullanamıyoruz. Bu anahtar arkadaşlar ilk başta kendiniz tarafından kullanılmalı. Sonrasındaysa diğer insanlar sizin kendi anahtarlarını sizin için kullanabilirler. Ama başka bir insandan ilk defasında, öncelikle daha doğrusu başka bir insanın kendi anahtarını sizin için kullanmasını beklerseniz o istediğiniz tatmini, o istediğiniz açılışı yapamayacaksınızdır. O yüzden kapıyı açmak için öncelikle kendi anahtarınızı kendiniz için kullanmanız gerekiyor. O yüzden kendi anahtarınızı kendiniz için kullanırsanız arkadaşlar özgürleşirsiniz. Kendi anahtarınızı kendiniz için kullanırsanız hayatınızı mahvetmezsiniz. Çünkü birçok insan sevgi, saygı, değer, onay, güven arayışında hayatlarını oradan oraya savuruyor, oradan oraya geçiriyor. Başka insanların iki dudağı arasında kendi hayatlarını sıkıştırıyor ve başkalarından aldıkları değere, takdire ve onaya göre kendi hayatlarını şekillendiriyor. Alamadıkları zaman ise depresyon, anksiyete veya farklı durumlarla hayatta yüzleşmek durumunda kalıyor. Ne zaman ki bu kayıp anahtarı kendiniz için kullanıp aktif olarak bu anahtarı kullanırsınız, ne zaman ki kendinizi seversiniz, saygı, sevgi, değer, dışarıdan beklediklerinizi kendinize verirsiniz, o zaman içinizdeki saklı kapıları açmış olursunuz ve böylece hayatınızda muazzam bir değişiklikler olur, olur ve en başta da kendi hayatınızı mahvetmemiş olursunuz. Yani örnek veriyorum, birisinden ilgi beklemek yerine öncelikle kendinize ilgi verin. Mesela bunu ilişkiler için söylüyorum. Karşı tarafın bizimle ilgilenmesini beklemek yerine öncelikle biz kendimize ilgilenelim. Kayıp anahtarın ilgi kısmını kullanalım. Kendimizi açalım, kendimize ilgi verelim, kendimize ilgilenelim. Sonrasında göreceğiz ki zaten karşıdan istediğimiz ilgi zaten bize gelecek. Bunu hiç merak etmeyin. Dediğim gibi ikinci, üçüncü kısım farklı diğer insanlardan bekleyebilirsiniz. Ama ilk kısmı arkadaşlar kendinizden beklemeniz. İlk anahtarı, ilk açılışı kendiniz yapmanız gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi üçüncü kısma girelim. Nedeni konuştuk. Kayıp anahtarın ne olduğunu anladık birlikte. Sonrasında kayıp anahtarı neden kullanmamız gerektiği üzerine konuştuk. Sonrasında ise nasıl kullanırsın üzerine konuşalım ve pratik bir çözümümüz olsun elimizde. Arkadaşlar sizden bu videoyu izledikten sonra şu pratiği yapmanızı istiyorum. Ne zaman ki bir insandan, bu eşinizden veya sevgilinizden veya bir arkadaşınızdan veya ailenizdeki bir üyeden, herhangi bir insandan, bu sosyal medyadaki takipçilerinizden bile olabilir.
Sevgi, saygı, değer, güven, takdir, onay, ilgi gibi kavramları beklediğiniz anda sizin kendinizi geriye çekip olaylara bir bakmanızı ve bu kavramları, mesela o an ilgi istiyorsunuz. Bu kavramı karşı taraftan talep etmeden belirli yöntemlerle, sözlerle, davranışlarla vesaire kendinize verebilir misiniz, veremez misiniz ki verebilirsiniz. Buna bir bakmanızı ve nasıl verebileceğinizi düşünmenizi istiyorum. Örnek veriyorum. Siz ilişkinizde karşıdaki taraftan ilgi bekliyorsunuz diyelim. Bir kendinize bakıp bir hemen o anda ilgi talep edecekken kendinizi geriye çekip ben kendime nasıl ilgi verebilirim diye düşünmenizi ve sonrasında ise cevaplandırıp gereken ilgiyi vermenizi istiyorum. Ki zaten cevabı siz kendinize göre bulabilir ve birçok çözüm üretebilirsiniz. Örnek veriyorum, ilgi bekleyen bir insan acaba ben nasıl kendimle ilgilenebilirim diye sorsa tam o an ve bu düşündüğü zaman ya ben biraz bir kendime bir sıcak bir çay yapıp bir kitabımı, kitabımı alayım, okumak istediğim ama okumadığım uzun zamandır bir kitabım vardı, bunun üzerine bir okuma yapayım dediği zaman belki yarım saat, bir saat sonra o ilgi beklediği insandan bir ilgi görecektir. Veya sevgi için de bu geçerli. Ben kendimi nasıl sevebilirim diyebilen bir insan ve bunun çözümlerini kendine uygulayan bir insan, merak etmeyin, kendisini sevebilecektir ve kayıp anahtarı kayıplıktan kurtarıp görünür hale getirip kendisi için kullanacaktır. Arkadaşlar bu pratiği uygulayın ve sonuçları benimle paylaşın. Teşekkür ederim.